Merhaba, ben Ece. Bu akşam size KaranlıktaParlayanlar hikayesini anlatacağım. Kimse onun ismini bilmezdi. Zaten o da kendine bir isim koymamıştı. Çünkü bu ormanın yasası belliydi. Yalnız parlayanlar var olurdu. Ama o hiç parlamadı. Her gece gökyüzü birer yıldız gibi uçuşan ateş böcekleriyle dolarken, o sessizce bir yaprağın altına sığınır, gözlerini kapatırdı. Işık saçamayan bir ateş böceğinin varlığı bir yük müydü, bir hata mı, yoksa sadece geç kalmış bir kader mi? İçinde bir yer hep acıyordu. Bir ışıksızlık değil sadece, bir eksiklik, bir yarım kalmışlık, bir unutulmuşluk hissi. Bir gece her şeyi geride bırakıp ormanın kalbine yürüdü. Orası efsaneye göre en karanlık, en sessiz yerdi. Kimse geri dönmezdi. Ama o da zaten geri dönmek istemiyordu. Ve orada, sesin bile yankılanmadığı o boşlukta, kendini ilk kez duydu. Kalbinin attığını, korktuğunu, yaşadığını. Toprağa yaklaştı. Dikenlere, ıslak yapraklara. Ve o anda ilk kez gözlerinden bir damla düştü. Gözyaşı toprağa değdiğinde bir kıvılcım çıktı içinden. Gözle görülmeyecek kadar ince ama kalbi delip geçecek kadar gerçek. O an anladı. Işık dışarıdan değil, içeriden yanardı. O günden sonra ışığını saklamadı ama göstermeye de çalışmadı. Çünkü artık kendini ispatlamak istemiyordu. Sadece olmak istiyordu. Ormanın diğer ucunda yine bir ateş böceği yönünü kaybetti. Karanlığa düştü. Yalnızlığa ve orada bir kıvılcım gördü. Az, sessiz, gösterişsiz ama gerçek. Yanına gitti. Söz söylemeden, parlayarak değil, var olarak. O gece iki ışık birleşmedi. Ama iki kalp birbirine dokundu. Birbirini aydınlatmadan sadece hissetti. Aşk dedikleri belki de buydu. Birini aydınlatmak değil, kendi karanlığına onu da alabilmekti. Başarı en yükseğe çıkmak değil, en derine inebilmekti. Ve varoluş görünmek değil, kendini seçmekti. Parlamak, herkes gibi olmak değilmiş. Kendin gibi karanlıkta yanmakmış.